Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel bir muska böreği tarifi hazırladım. Dilerseniz bu güzel tarifi nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. El açması muska böreğimizin tarifine hemen geçelim. Öncelikle şöyle elli gram tereyağımı erittim. Üzerinin köpüğünü, altının tortusunu aldım. Kaseme ekledim. Bir çay bardağı yoğurdum. Bir su bardağı sütümüzü yoğurma kasemize ekledim. Bir tane yumurta sarım var. Üzerini kapatacağım kurumaması için yumurtamın beyazını kaseme ekledim. Mutlaka üzerini kapatın ki kuruma yapmasın. Yumurtamızın beyazını da ekledikten sonra şöyle bir paket kabartma tozum, bir tatlı kaşığı tuzum var. Burada dört buçuk su bardağı unum var. Unumuzu ekledim. Unumuzun üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra yoğurma işlemine geçiyorum. dört buçuk su bardağı un ekleyeceğim. Unun miktarı yarım bardağa yakın eksik, yarım bardağa yakın fazla kullanabilirsiniz. Kullanmış olduğum yumurtanın büyüklüğünden, küçüklüğünden dahi unun miktarı fark edebiliyor. Unun kalitesinden, markasından fark edebiliyor. Şimdi güzelce hamurumuzu ele, tezgaha yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğiz. Uzunca bir sürede dört beş dakika yoğuracağım. Malzeme listemi videomun altındaki açıklama bölümüne yazıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Hamurumuzu dört beş dakika yoğuralım. Hamurumu uzunca bir süre yoğurdum. Hemen kaseme alıyorum. Öncelikle eşit iki ayrı bezeye silindir şeklini veriyorum. Bezelerimizin eşit olabilmesi için iki parçaya ayırdım ve silindir şeklini verdim. Sonrasında tekrardan ortadan ayırıyorum. Altışar bezeye toplamda on iki tane beze hazırlıyorum. Şöyle mandalina boyutunda bezelerimi alıyorum. Hamurumuzun kıvamı ele yapışmayan bir hamur. Kıvamı da bu şekilde.
Sert bir hamur hazırlamayın. Hızlı bir şekilde on iki tane bezemizi hazırlıyoruz. Tepsimizin üzerine alıyoruz. Genişçe bir tepsiye veya tahtaya. Üzerini poşet yardımıyla kapatıp bir on beş dakika yufkalarımızın güzel açılabilmesi için dinlendirmeye bırakacağım. Hızlı bir şekilde malzemelerimizi hızlı bir şekilde hazırladım. Bezelerimiz dinlenirken öncelikle patatesimi güzelce haşladım. İçerisine domates biber salçası karışık yarım çay bardağı sıvı yağ ile yarım çay bardağı domates biber salçasını kavurdum. Patatesimle buluşturdum. Bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı da tuzumu ilave ettikten sonra patatesimin üzerine karışımımızı iyice karıştıracağım. Çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Videolarımı hızlı bir şekilde hazırlamak istiyorum. Değerli vaktinizden almak istemiyorum. Şöyle yüz gram tereyağımı erittim. iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüyle bir bardak sıvı yağımı üzerine ekledim. Bu da böreğimin ara katı için. Bu da iç harcımız. Tekrardan patatesle karıştırmak istemedim. İç harcımı da tekrardan yufkamın içerisine ekleyeceğim. Şöyle yufkalarımızın ara katı için nişastamız, mısır nişastası, açmak için de unumuz. Üzerini poşet yardımıyla kapatmış olduğum küçük mandalina boyutundaki bezelerimizi un yardımıyla hızlı bir şekilde açacağım. Tüm tariflerimi hiç tereddüt etmeden deneyebilirsiniz. Ölçüsü birebir tutan, yüzde yüz garantili güzel tarifler hazırlıyorum. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce önerileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli, çok kıymetli. Hemen tabak boyutunda hızlıca merdane yardımıyla bezelerimi açıyorum. Bu aşamada ununu bol kullanın ki yufkalarımız kurusun. İkişer yufka, ikişer yufka açacağımız için bize kolaylık olsun. Hemen Şöyle bir süzgeç aldım. Nişastamı alıyorum. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Dilerseniz buğday da kullanabilirsiniz. Şöyle yufkamın ara katına nişastamı ekledim. Bu şekilde hem daha çıtır oluyor ve hem de ara katı kesinlikle yapışmıyor. Hamurumuzun şöyle sonuncu yufkalarımızı da tabak boyutunda açtım. Bir çay bardağı nişastamız vardı. Yeterli geliyor. Hemen son yufkamızı da katladım. Aynı tepsime aldım. Şimdi en başta açmış olduğum şöyle ikili tabak boyutundaki yufkamdan başlıyorum açmaya. Nişastalı hamuru çok fazla dinlendirmeyelim. Bir beş dakika ben diğerlerini hazırlayıncaya kadar dinlenmesi yeterli geldi. Merdane yardımıyla dinlenmiş olan bezelerimiz ara katında nişasta, iki yufkayı aynı anda hızlıca açıyoruz. Merdane yardımıyla açarken mutlaka alt üst çevirin. Alttaki yufkamız çok fazla açılmaz. Üstteki yufkamız çok açılır. Oradan yırtılma yapar. Hemen oklavaya geçiyorum. İkili yufka açarken, çoklu yufkayı açarken bu şekilde yapın. Oklavaya sarın, yan tarafa açın. Üzerine bu şekilde bastırmayın. Bastırırsanız yufkalar birbirine yapışır. Pişerken de açılma yapmaz. Böreğimizin kat aralıkları belirgin olmaz. Bu şekilde yufkaları açarsak yapışsa dahi pişerken katları tek tek açılacak. Şu şekilde bir kontrol edelim. Yufkalarımızı yapışsa bile katları pişerken ayrılacak. Bu şekilde bakın ara katlarında nişastamız yok. Şöyle yırtılma yok.
Çok hafif şöyle yapışan yerine un serpebiliriz. iki adet yufkamız tek seferde açılıyor. Tek tek yufka açamayan takipçilerim bu şekilde çoklu yufka çok daha rahat açılıyor. Elinizin ağırlığını aşırı derecede bastırmayın. Oklavaya sarın, yan tarafa açın. Şöyle bu kadar yufka açmak kolay. Ara katındaki nişastamızı yufkamız çekecektir. Şöyle üzerinde de kesinlikle nişasta kalıntısı kalmadı. Bu şekilde gördüğünüz gibi yufkalarımız hızlı bir şekilde açıldı. Hemen açmış olduğum yufkamı şöyle tezgahıma serdim. Hazırlamış olduğum tereyağı, sıvı yağ karışımımızı yufkamızın arasına sürüyorum. Bu şekilde muska böreğimiz harika oluyor. Açması çok kolay. Zamandan tasarruf edip harika bir börek hazırlıyoruz. Tekrardan üst katını yağlayalım. Bir kere bu böreği deneyin. İnanın vazgeçemeyeceksiniz. Tariflerim birebir tutan tarifler. Deneyip sonucu da bana yazabilirsiniz. Hemen kesme aparatımızı alıyorum. Öncesinde almayı unutmuşum. Ortadan kesiyorum. Şöyle tekrardan ortadan kesiyorum. Küçük parçalarını da kesiyorum. Şu şekilde parçaları biri bir üzerine alıyorum. Ve hemen hazırlama işlemine geçiyorum. Şöyle güzelce karıştırmış olduğumuz patatesli iç harcımızdan Şöyle peynirimizden, dilerseniz patatesle peyniri de karıştırabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Tamamen size kalmış. Şöyle şu küçük tarafını bu şekilde de yapabiliriz. Şöyle alt kısmına da verebiliriz küçük parçayı. Şu şekilde, bu şekilde de görüntüsü daha güzel oluyor. Böreğimiz, muska böreğimiz hazır. Hemen tepsimizi alıyorum. Yağlıyorum. Gönlü güzel takipçilerim, markete gidip yağlı kağıt halen alamadım. O yüzden tepsimizi yağlıyorum. Sizler yağlı kağıt sererseniz sonuç daha güzel olur. Hem evimi seriyorum hem de sizlerden ayrı kalamadım. Sizleri her gün yeni bir videoyla sizlerleyim. O yüzden videolarımı aksatmak istemedim. Hem evimi seriyorum hem videolarımı yapıyorum. Bu şekilde hemen açmaya devam edelim. Tezgahımı sileyim. Hızlı bir şekilde böreğimizi hazırlamaya devam edelim. Son videomu da yufkamı da hızlı bir şekilde açtım. Ölçülerimiz birebir tutan ölçüler. Bir tepsi böreğimiz kolaylıkla zamandan tasarruf ediyoruz. Hızlı bir şekilde hazır. İkişer ikişer açıldığı için zamandan çok tasarruf ediyoruz. Şöyle yağımızın tamamını ekliyorum. Videomun altında açıklama bölümüne malzeme listemi detaylı bir şekilde veriyorum. Neyi ne kadar kullandığımı oradan takip edebilirsiniz. Şu uç kısımlarını da keselim. Uç kısımlarını şöyle kat kat çıtır çıtır güzel bir börek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Öncesinde denemediğim tarifi sizlerle paylaşmıyorum. Hiç tereddüt etmeden deneyebilirsiniz. Elimden geldiğince detaylı püf noktalarıyla sizlerle tariflerimi hazırlıyorum. Şöyle peynirimizden de Bu şekilde yufkamıza dağıtıyorum. Yufkamızın arasında peynir eridiği zaman çok daha güzel oluyor. Patatesli iç harcına o yüzden eklemiyorum. Önerilerinizi bekliyorum. Gönlü güzel takipçilerim, yorumlarınızı bekliyorum. Sizlerin desteği benim için çok önemli, çok kıymetli. Hemen hızlı bir şekilde tezgahımı sileceğim. Sizlerin değerli vaktini almak istemiyorum. Olabildiğince pratik, olabildiğince hızlı bir şekilde tariflerimi hazırlamaya gerçekten çok özen gösteriyorum. Denersiniz, beğenirsiniz inşallah. Bu şekilde bir tepsi böreğimiz hazır. Hemen şöyle üzerini kapatmış olduğumuz bir tane yumurta sarımız. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim yumurta sarımın üzerine. Yumurta sarımı sıvı yağ ile açtım. Muska böreklerimizin üzerine sürüyorum. Patatesli ben bu böreği çok beğeniyorum. Patates çok yakışıyor bu böreğe. Patatesli kıymalı da hazırlayabilirsiniz. Peynir yerine kıyma da ekleyebilirsiniz. Evinizdeki malzemeye göre, ev halkının damak tadına göre, elimden geldiğince evde uyguna güzel tarifler hazırlamaya çok emek veriyorum, çok uğraşıyorum. Sizlerden öneri bekliyorum. Sipariş alabilirim, evde hazırlayabilirim. Siparişlerinizi bekliyorum. Şimdi dilerseniz üzerine çörek otu da ekleyebilirsiniz. Benim gibi dilerseniz de sade sunum yapabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza, zevkinize kalmış. Hemen yüz seksen derece fırınımı açtım. Alt üst ayarda yüz seksen derece fırında altı üstü güzelce pişinceye kadar böreğimizi pişmeye gönderiyorum. Böreğimiz fırından çıktı. Hemen sizlerle beraber doku testini yapalım. Şöyle çıtır çıtır, içi patates dolgulu. Şöyle kat aralıklarını Sizlere göstermek istiyorum. Asla hamurlaşma yok. Katları tel tel. Güzel bir tarif. Kesinlikle hamurlaşma yok. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Diğer sayfalarıma da göz atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sevdiklerinizle kalın. Sağlıkla kalın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.